Sonunda herkesin beklediği o an geldi. Şeytan Mortis'i incelemesini göstereceğim. Bu hiper şarj kostümü olduğu için şöyle aşağıdan pinlerini de göstereceğim. Tüm pinleri olmasa da valla bir sürü pini var Mortis'in. Şuradan hatta hiper şarj koleksiyonunu açayım. Neyse, karakterin dış görünüşünü zaten bir şey dememe bir şey gerek yok. Zaten kendisi o kadar güzel ki. Oyun içi de yine normalden de güzel. Hemen ultiyle başlayalım. Efektleri de güzel bak. Arkasında böyle toz duman falan bırakıyormuş gibi. Öldürme animasyonu tabii ki var. Yerden yarasalar yükseliyor. Ultisinde o öldürme animasyonundaki yukarı doğru yükselen şeylerden yine ona benzer şeyler bırakıyor.
Feel my unending wrath. Handsome harbinger.
Hiper şarj bastığında onu sonra anlatacağım. Ultisi morlaşıyor, gidip geliyor. Bir de arkadaşlar hiper şarj bastıktan sonra karakterin görünüşü de büyüyor ya. O zaten ayrı bir güzellik. Hatta istiyorsanız tekrar ulti kasayım. Yani hiper şarj kasayım. Bir kere daha göstereyim.
Try my minions of the abyss.
Şu robot beni öldürsün gel. Evet, Mortis beni öldürdü. Ay Mortis diyorum. Bot beni öldürdü. Bakın yine hiper şarjımı basıyorum. Şu an görünüşüne odaklandınız mı? Hiper şarj basınca böyle bir patlama çıkıyor, direkt büyüyor. Kostüm Mortis'in zaten en iyi kostümü. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben size bu kostümleri tanıtabilmek için Nulls Brawl kullanıyorum. Onu şimdiden söyleyeyim. Yani her şey var bende. Zaten bedavaya alabiliyoruz. Sonra size bu videoya özel bir de pinlerini göstereceğim. Star pini var böyle bir tane Star Drop. Sonra yine Mortis'in pini gibi gözüken mükemmel bir pin daha var. Bu Star pini de Allah bir güzel. Sonra melek versiyonu var bu ikisinin. Bunların falan melek versiyonları var. Güzel animasyonları falan var bunların da.
Sonra spreylerde bu direkt Mortis'in, bu Edgar'ın kostümü. Bu koleksiyon, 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 koleksiyon. Bunların hepsi koleksiyon mu? Max'in yani simgesi falan o kadar da güzel değil. Ama Mortis'in o simgesi güzel. Yine burada Edgar'ın simgesi de var. Neyse. Bye bye.